Herkes ölümü tadacak arkadaşlar. Bu Allah'ın emri. Ölümden kaçamazsın. Ama bir sorun daha var bu dünyada. Nedir biliyor musun o sorun? Sorun şu: yaşamadan ölmek. Bak bakalım kaç yaşındasın. Bak bakalım ne kadar yüzün güldü. Bak bakalım kaç kişiyle kavga ettin. Bak bakalım kim senin arkandan konuştu. Eltin, görümcen, börülcen kimler uğraştı seninle. Bir dur, bir ateşkes yap. Bir nefeslen, bir hayatını gözden geçir. Bir hayatının analizini yap. Neredesin? Nereden geldin? Nereye gidiyorsun? Hedefin nedir? Evet, lütfen yorumlara önünüzdeki beş yılın hedefini yazın. Ortak enerji alanı yapacak arkadaşlar. Ne yazdığınıza dikkat edin. Çünkü gerçek olma ihtimali yüksek. Evet, lütfen yorumlara önünüzdeki beş yılı uzun, detaylı bir şekilde açıklayın ve şunu size söyleyeyim. Nefes yirmi bir Akademi'de size hayatınızı iyiye doğru değiştirebilecek imkanlar var. Binlerce öğrenci katıldı eğitimlere ve hayatları iyiye doğru değişmeye başladı. Lütfen yorumlara ayrıyeten de elli elli yazın, bitişik elli elli yazın. Size Nefes yirmi bir Akademi'den yüzde elli burs arkadaşlar. Bir de üç tane kitap bırakıyorum. Bol bereketli bir video olsun. Hadi bir hayatını gözden geçir ve bir an önce iyi bir şeyler için adım at. Allah'a emanet.